Paranın iki kişiliği vardır. Birincisi para bir değiş tokuş aracıdır. Para vererek yiyecek, giyecek, ev, bark hatta sağlık satın alabilirsiniz. İkincisi ise parayla gelecek korkusunu yenersiniz. Ama para ötesi yani para üstü bir konu daha vardır ki bunu parayla satın alamazsınız. Bunun adı zevk ve keyiftir. Zevk almak, keyif duymak ancak kültür ile mümkündür. Resimden zevk almak için sergiler bedava. Konserler de pahalı değil, tiyatrolar hamburger fiyatına. Aşk ve sevgi zaten bedelsizdir. Kötü gün parası kadar belki ondan daha da önemli olan bu zevkler ve mutluluklardır. Bunlara sahip olmak ancak kültürle mümkündür. Para kazanmaya emek verdiğiniz kadar kültür edinmeye de emek verin. İster genç olun, ister yaşlı. Yaşınızla barışık değilseniz zaten ihtiyarsınız demektir. Şimdiki tutkulu projem bir ceviz ormanı yetiştirmektir. Fidanlar dikmeye başladım bile. Ceviz fidanı 8 yıl sonra ağaç olup ceviz verir. Şimdi 76 yaşındayım. Yani 84 yaşımda ceviz kıracağım. Bu kez kendi cevizlerimi.